Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World'un hileli modunu indirme, indirilmesini göstereceğim. Benden hep istemişsiniz TikTok'ta falan. Şimdi başlıyoruz. Şimdi Google'a gelin. Buraya Happy Mod A P K yazın. Bakın şöyle yazılıyor. Happy Mod A P K çıkıyor zaten. Sonra bu ilk çıkana basın.
Şu boyalarını falan topla.
Sonra en son versiyonu indirin. Sonra Happy Mod'a girin, bende olduğu için. Şimdi e, arkadaşlar bir dakika. Ha. Şimdi buraya Toca World yazın. Evet, çıktı zaten. Bakın. Şimdi buradan üstüne basın. Böyle çıkıyor zaten. Al modda basın. Burada kura basın. Ben in, daha önceden indirdiğim için kur var bende. Onunla bastı. Basıyorsunuz indikten sonra. Şöyle iniyor. Ay, kuruluyor. Şimdi buradan siz zaten yüklendiğinde buraya atması lazım. Yükleye basın. Şöyle. Şimdi uygulama yüklendi diyor. Açın.
Giden sadece gidiyor. Elveda demek bile zor geliyor gidene.
Bakın gerçekten paralı şeyleri parasız veriyor, ücretsiz hemen. Bakın. Yani izin, her şeye izin verin ki şey olsun yani oyuna girebilsin. Şöyle.
Bu ev benim mutluluğumdan
Şöyle bunu geçelim.
Başka sevgilisi nasıl elinden alacaktım. Yeni şefiniz.
Evet bakın mesela ay yanlış yere girdim arkadaşlar, özür dilerim. Bakın. Bakın.
Bakın şimdi. Sizi ilk önce buraya atacak. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar oynayabilirsiniz yani. Bay bay.
Gel aşkım hadi.